Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sesim birazcık kötü. Ee, hastayım biliyorsunuz. Ee, o yüzden doktor kontrolümüzü bir gün önceye aldık. Belki dedim doktorum bir ilaç falan önerir diye düşündüm. Şimdi aşkımla beraber gidiyoruz. Annemi de evde bıraktık. Annem hep beraber Seferihisar'a gideceğiz sonra. Annem de dedi gitmeden önce dedi evini dedi son bir kez toparlayayım. Etrafta hiçbir şey kalmasın. Geldiğinde yorulma dedi. Sağ olsun. Şimdi bakalım gidiyoruz. Oğluşu göreceğiz mi? Doktor neler diyecek? Bugün otuz dördüncü haftaya girdik. Heyecan var birazcık. Acaba <laughs> doğurur muyum? <laughs>
Evet, dur aşkım sen de dur bakalım ne doğurması.
Ay, vallahi bilmiyorum. Sanki böyle burada evet.
Ay, burası bayağı sallıyor. Bozuk bir yerden geldik de o yüzden.
Bozuk bir yere denk geldik. Aşkım yavaşlamasına rağmen ne yazık ki hala daha bozuk.
E işte İzmir ve yollarımız yani. Biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Yani İzmirliler bilir. Her taraf köstebek yuvası gibi.
Evet, sürekli bir altyapıda sıkıntı oluyor. Sürekli bir kazı çalışması falan oluyor. Bu arada aşırı da bir sıcak var.
kırk iki derece.
Evet, kırk iki dereceymiş şu an hava sıcaklığı. Yani bildiğiniz gibi değil. Evin içinde böyle oturduğum yerden böyle boncuk boncuk terliyorum. Klimada çalıştırmaya çok korkuyorum. Hani karşısına falan geçmiyorum. Hasta, hasta oldum çünkü. İnşallah iyi olacağım.
İnşallah aşkım işte bol kendine iyi bakacaksın. Bol bol limonlu ballı çaylar.
Evet.
İşte ne bileyim ballı sütler.
Bol bol içiyorum zaten.
Bilmem ne, onları da yiyeceksin, iyileşeceksin yani. Bu kadar basit. Ben de şu an şey heyecanı var. Oğlan kendini bakalım he, gizleyecek mi gene suratını, böyle kapatıyor böyle gözünü gözünü.
Gösterecek mi, göstermeyecek mi?
Bakalım gel
Gerçi aşkım artık gizlese de en az bir ay, en fazla bir buçuk ay sonra aynen.
kucağımızda. Ama gösterirse çekeceğim arkadaşlar sizler için. Şimdiden bilgisini vereyim.
İnşallah gösterir diyelim. O zaman şimdi yolumuza devam edelim aşkım.
Aynen öyle.
Sür.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı park ettik. Aşkımla birlikte oğlumu da aldım.
Gidiyoruz.
Kontrole gidiyoruz. Şimdi burası e, eksi ikinci kat.
Hadi bayağı.
B eksi iki. Bina girişinden geliyor. Korku, <laughs> korku filmi gibi ha.
Evet ya.
Evet. Şimdi asansörümüzü çağıracağız. Beşinci katta bizi Hasan Hoca bekliyor.
Evet. B ikiymiş aşkım burası.
İnşallah aşkım oğlumuz gösterir kendini.
Evet. Hareket ediyor. Çikolata yedim evden gelmeden önce.
Yedin mi? Bakayım. Evet, çikolata yemiş gibisin aşkım, doğru.
Bak burada.
Maşallah maşallah.
Bak.
Ana.
Dünyanın en güzel bebeği. Hangi bebek? Kendi bebeği.
E tabi canım, zaten öyle.
Evet.
Herkesin kendi bebeği. <laughs> Bir numara. Ağzı burnuna bak.
Daha güzeli yok.
Şişmanlamış.
Ben bizim çocuklara bakıyorum, diyorum ki Allah'ım ne kadar güzel yapmışız ya diyorum.
Ama sizin çocuğunuz aynı size benziyor.
Aynen, ben de onu diyecektim.
Oğlunuz özellikle.
Evet.
Baktık fotoğraflarına, aynı valla.
Aynen benim gençliğim.
Kopya.
Bak gülüyor, gördün mü annesi?
Evet.
Bunu da bana benzetiyorlar.
Şuna bak.
Hiç ben benzetemiyorum.
Ağzına bak.
Aynı sen diyorlar bana buna. Hiç. Ben diyorum nasıl diyorum benzetiyorsunuz diyorum bunu. Oh, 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 çok güzel gözüktü ha. Bak bak Allah, şuna bak.
Evet. Ne güzel poz veriyor bugün.
Aferin lan. Artık kameraya karşı şey olmuş bu da bak.
Artık kameralara alıştı çocuk ya.
Evet.
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel göründü valla.
Yani.
Bugün herkesin hani en güzel görüntüyü görmüş olabiliriz.
En güzel gün bugün yaşamadık.
Evet.
<laughs> Evet aşkım.
Ya yolun ortasında konuşuyorum ya.
Nasıl vaziyetler? Şöyle yakın, sen demiştin göbeğimi çekme.
Çok iyi.
Çekmeyeyim göbeğini.
Evet.
Bu kordon muydu, kalp atışı mı?
Kordon, kordon.
Kordon. Artık öğrendim artık kalp kor soruyorum kordon muydu diye.
Evet, borudan su sesi gibi düşün. Kordon. Evet, gayet iyiyiz. Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Suyumuz. Bize bakalım. Özür dilerim. Evet.
Hocam bu şey var mı? Şimdi diyorlar işte kemik ölçümü falan doğuma uygun, normal doğuma uygun mu değil mi diye bazı şeyler yapılıyor.
Değil, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yok değil mi öyle bir şey?
Üfürük onlar.
Hikaye değil mi o?
Hikaye yani. Instagram'daki hikayelerden bir tanesi.
Yok onlar diyor söyleniyormuş da.
Yok hurma yedim. Hurma yedim. Rahat doğurdum. Yok efendim. Şöyle oldu. Yok efendim kayınvalidemi doğuma götürmedim. Rahatladım. Rahat rahat doğum yaptım. Bunlar hepsi yalan. Bunlar hepsi yalan. İnanmayın bunlara. Bu iyiydi ama değil mi Yağmur? Ya bunu diyenler de var ya, onu söyleyeyim. Ya bunu ben kendim uydurmuyorum ya.
Evet var tabii ki.
Yok vardır, illaki vardır.
Bunu diyen kişi doktordu. Bana bunu doktordan duydum. Kayınvalidem gelmesi benim için daha iyi olacak diye. Ya bunların normal olduğunu bilin. Tepki gösterme. Erkekler için söylüyorum bunu. Dedim ki vallahi dedim, ben seni tanımasam dedim insan değilsin diye, diye düşünürdüm dedim ama sen olduğu için bunu artık normal karşılayacağım dedim. Evet. Gayet iyiyiz. Keyfinize bakın. İki hafta sonra görüşüyoruz. Sonra da on güne bir ineceğiz.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu. Şimdi çıktık. Öyle güzel pozlar verdi ki bize babası bak.
Oy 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 ağzını burnunu yediğim ya.
Çok güzel ya.
Istıracağım bunu bir çıksın da.
Bugün keyfin yerinde değil mi? Oğlum yüzünü gösterdi diye.
Bugün bugün gördüm, çok keyfim yerinde. Görmeyince mutsuz oluyorum aşkım ya. Şimdi şey değil.
Ama çok normal. Ee, bu Arada iki hafta sonra tekrar bir kontrol verdi doktor. Ee, şey dedi, otuz altıncı haftadan sonra N S T'ye girecekmişiz. İşte bu sancıları, kasılmaları ölçen bir cihaz diye biliyorum ben. Tabii yanlışım varsa düzelt, düzeltebilirsiniz.
Dur şimdi şöyle geçeyim bir saniye. Heh.
Yanlışım olmuş olabilir. İşte e, ona gireceğiz ama doktor şey dedi, herhangi bir durumda işte suyun gelirse, sancın olursa <laughs> bana dedi alo diyorsun. <laughs> Doğuma her an hazır ol dedi. Yani şu an.
Aynen öyle.
<laughs> Değil mi aşkım?
Aynen öyle. Hadi bismillah.
Mesela bugün otuz iki haftalık bir hamileliği oradayız. otuz iki haftalık bir doğum yapmış.
Hop. Asansörü yakalayalım.
Sonra devam edeyim.
Aynen.
B iki. Hı.
Allah Z'ye de bastım. <laughs> Neyse.
Mesela bugün otuz iki haftalık bir hamileliği e, işte dünyaya getirmiş. Yani biz otuz dördüncü haftayı doldurduk işte. Çok böyle heyecan bastı beni aşkım ya.
Hayırlısı aşkım vallahi. Sağlıkla gelsin de hiç önemli değil.
İnşallah, inşallah. Şimdi arabamıza gidiyoruz. Biz yola çıktık. Çıkarken çekmeyi unutmuşum. Bayağı da bir uzun sürdü yolculuk. Oğluş da durmadan hareket etti. Beni çok yordu bugün. Ee, hani yol neredeyse yarım saat falan böyle şey oldu. Erken çıkmamıza rağmen çok trafik vardı. Yolda kazalar falan olmuştu. Hep arabalar yolda kalmıştı. Biraz da hastayım hala. Aşkım şimdi eve eşya taşıyor. Geldik bu arada, Seferihisar'dayız. O eşya taşırken ben de dedim e, hazır e, rüzgar esmiyorken arabanın içinde dedim çekeyim. E, buraya gelir gelmez bir tane köpek var bizim burada. E, böyle geldi yanımıza, he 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 yapıyor. Böyle dilini falan çıkarmış. Aşkıma böyle sırnaşıyor. Meğersek suyu bitmiş, çok susamış. Aşkım ona kaba su koydu şurada. Nasıl içiyor, nasıl içiyor? Allah'ım kıyamam ya. Hayvanlar bile o kadar aslında şey ki böyle hani derdini nasıl güzel anlattı, nasıl güzel şey yaptı. İnanamadım. Ee, şimdi yavaştan içeri girelim. Akşam yemeği falan yeriz. Birazcık acıktım çünkü. Açlık çöktü. Böyle hastalıkta biraz tuhaf oldum iyice. Belki bir çorba falan yaparız. Limonlu böyle bir şeyler içerim diye düşünüyorum. Çünkü boğazlarım çok ağrıyor. Ee, doktor ilaç da vermedi. Bu dönemde herkes hasta oluyormuş çünkü küçük bebekler falan bile. O yüzden ilaç vermeye uygun görmedi. Bakalım bir şekilde atlatacağız inşallah. Yol boyunca tuvalet kağıdı böyle burnumu sildim falan. Çok acıdı burnum artık. Birazcık krem falan sürerim.
Yaz gününde hasta oldum valla. İnşallah çabucak geçer. Hapşurdukça bebişime bir şey olacak diye çok korkuyorum. <laughs> O zaman şimdi içeri geçelim. Böyle kardeşim buraya kap koymuş. Biz de onu şimdi doldurduk. Ee, canlılara böyle bir kap su hepimiz verelim. Sosyal mesaj da vermiş olalım buradan. Hayvanlarımızı sevelim, sayalım, ilgi gösterelim. Onlara bir kap su, bir kap yemek ihmal etmeyelim. Biz dün geldikten sonra ben bayağı kötü oldum. Uyuyordum. Bugün de aşkım dedi ki bir spor yapayım, denize gelelim falan dedi. Beraber geldik. O şimdi yüzüyor. Ben de evdeydim aslında. Dedim onu yalnız bırakmayayım, yanına geleyim. Şimdi yüzerek <laughs> geliyor, suyun dibine çöktü. Hop çıktı işte.
Aşkım.
Kociş.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Şemsiye altı.
Sıcak sadece. İnanılmaz bir sıcak var. Hasta olmasam vallahi ben de girerdim denize. Ama boğazlarım çok kötü. O yüzden korkuyorum ya daha kötü olursam diye. Ben de geldim böyle etrafı dedim bir göreyim. Hem de dedim bakayım ben yokken neler yapıyor. Bayağı kalabalık bugün deniz. Denizin içi ayrı, dışı ayrı kalabalık vallahi. Yaptın mı sporunu?
Burası çok derin ya.
Çok derin.
Felaket. Bak bak vereyim.
Aslında burası çok yakın şu an, dibimde benim.
Gördün mü ne kadar derin oldu?
Dalga geçiyor. Hop yine battı. Şov yapıyor şu an.
Aşkım nasılsın?
Vallahi aşkım iyi olmaya çalışıyorum. Bir türlü iyileşemedim. Hep böyle uyudum uyandım bütün gün bugün.
Artık toparla ya.
Hani yazlığa gittik ama bir işte aşkımın yanına gittiğimde kısa bir video çekmiştim. Onun haricinde duramadım böyle, hani ayakta duracak halim, takatim kalmadı.
Kedi kedi şey yapmıyor. Kedi şimdi bakayım şöyle.
Çişini yapıyor o da.
Kedinin namahremini şey yaptık yani, yazık.
Evet, rahatsız ettik onu. Şimdi annemlere geri geldik işte. Bir dedik akşam yemeği falan yiyelim. Sonra aşkım bana ballı süt falan yapacak. Ballı, keçi boynuzlu, bir de cevizli.
Keçi boynuzu özü. Ondan sonra keçi boy pardon. Keçi boynuzu pekmezi. Ceviz ezeceğim böyle arkadaşlar. Cevizin böyle yağı çıkıyor. Çok güzel oluyor böyle. Küçük ufalıyorum onu.
İyi geliyor. Dün akşam onu içip uyusaydım belki bugün iyi olurdum. Dün akşam uyuyakalmışım.
Al işte. Benim kürüm o.
Evet.
Tavsiye ederim yani.
Yazlıkta da hep uyudum böyle. Hani hiç keyfim olmadı diyebilirim yani.
Hafta sonu yazlık sözle geldik. Ben diyordum hani işte bir mangal şey yaparız, denize gireriz, şey yaparız. Ben tek başıma denize girdim.
En azından aşkım girdi denize. O tadını çıkardı.
Ben yüzdüm ha şimdi. Aşkım ben zaten hafta beş günü, haftanın beş günü çalışıyorum dışarıda. Bütün güneşi sıcağı yiyorum. Sen evde klima altında yaşıyorsun yani.
Evet.
Aşkım ekmeğimizdeyiz ya.
Çok da sıcak. Burası da sıcak. Hani biz diyorduk İzmir sıcak. Burası sıcak. Alev esiyor gerçekten. Aşkım da dedi ki gel dedi bari sizin evin arkasında şöyle bir yürüyüş yapalım, birazcık açıl falan dedi. Geldik dedik böyle incir ağacının önünde çekilelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, ocağımıza <laughs> incir ağacı diktik.
Ne kadar büyük değil mi?
Vallahi bayağı gördüğüm en büyük şey olabilir benim yani incir ağacı olabilir şu an. Hani espri yapıyorum ama falan gayet de.
Bu arada burası yazlık değil, gayet bizim evin arkası ama burada yazlıktan daha çok böyle cır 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 böcekler ötmüyor mu?
Evet aşkım ormanda şu an, şu an kendimi hissettim yani. Ya arkadaşlar bakın şurası çok güzel böyle efsane yazlık evleri falan var. Orada hatta bir tane satılık da var. Hatta buradan bakalım. Ee, dur bak şöyle bir gözükürse eğer ilanı aramak isteyen, <laughs> çok beğenmek isteyen varsa
Yani yeni bir sürü ev yapılmış.
beş yüz kırk altı iki yüz altmış dört doksan beş doksan iki diyor. Ben bilmiyorum kimin olduğunu ama çok güzel gördüm yani, çok hoşuma gitti.
Tanıdık tanıdık bizim.
Çok güzel bahçesi var, efsane bir ortamı var. Hatta direkt arka tarafı böyle yeşillik.
Evet.
Yani artık böyle yerlere insana hasret. Hani böyle bahçeli işte ne bileyim.
Evet. Burası oteldi.
Burası otel miymiş?
Hı hı, oteldi.
Güzel aslında. Şimdi ne, ev mi olmuş?
Vallahi bilmiyorum. Kiraya verecekler herhalde.
Şimdi artık kullanımda değil herhalde.
Herhalde.
Buradan yukarı nereye çıkıyor? Buradan da böyle yol var.
Buradan da mekan sitesine çıkıyor aşkım.
He mekan.
Hani bir kere seninle böyle pandemide yürüyüş yapmıştık ya, böyle bir otel falan vardı.
He. Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Oraya çıkıyor işte.
Hatta çatıya çıkmıştık.
Hı hı.
Sokağa çıkmak yasak diye çatıya çıkmıştık.
Çatıya çıkmıştık, espri yapmıştık hatta.
Hatırlıyorum.
Ay, şimdi ben ağırlaştım, hiçbir yere çıkamaz oldum.
Zaten aşkım yani gözüküyor şu an kameradan bile mesela çok net bir şekilde gözlerinin feri kaydığı, halinin olmadığı çok net bir şekilde anlaşılıyor.
Yani hastayım ama bir yandan da YouTube'u da bırakmak istemiyoruz. Çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. O yüzden inşallah mazur görürsünüz.
Oğlumuz bile yani.
O da bugün çok hareketli. Durmadan hareket ediyor.
Şu an otuz dört hafta bir gün mü oldu?
Evet.
Vay be.
Artık şey, evimize döndüğümüzde de hastane çantamızı hazırlarız. İşte biberonlarımızı yıkarız. Beşik, ee, ondan sonra biberon, beşiğimizi yıkarız diyecektim.
O beş, beşi de mi yıkacaksın aşkım?
Yok, emziklerimizi.
O ne? Aşkım sen dedin de direkt hani şey böyle hani şey fark ettim böyle hani hortumla sanki direkt e, çekmişiz hortumu da hortumla yıkıyormuşuz gibi düşündüm kendimizi.
Yok ya, şey, emziklerini falan işte kaynatılıyor ya.
Hı hı.
Onları kaynatırız. Çantamızı hazırlarız. Her an doğumu bekleyebiliriz artık. <laughs>
Vallahi ben zaten bekliyorum doğumu artık. En son ben doğuracağım yani.
Ben de bekliyorum. <laughs>
Yeter gari yani. Arkadaşlar çok uzun bir şey şu hamilelik valla. Her şey çok tatlı, çok güzel anılarını biriktirdik. Çok tatlı günlerimiz geçti ama çok valla sıkıldım ya. dokuz ay ne ya?
Bakalım bundan sonra nasıl olacak.
dokuz ay mı olur yani?
Evet.
dokuz tane ay ya.
<laughs>
Çarp üçten iki yüz yetmiş gün yapıyor.
Ya.
Çarp altmıştan Neyse o kadar çarpmayalım artık.
Çarpmayalım.
Şu an zaten kafadan çarpamadım. O yüzden.
Yavaştan eve gidelim şimdi.
Buradan da artık dönüyoruz evimize doğru. Evimizin yolu biraz çöl gibi arkadaşlar ama <laughs> sadece önü açık diye. Yani öyle.
Hep de hayvanlar bugün tuvaletlerini yapıyor. Bak Kontes.
Aynen. Şuna bak sen şuna.
Ah, Kontes'e bak.
Rahatından.
Kontes.
Bak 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 bak. Kedicik. Yazık kurban oldum. Bunlar şey oldu artık ya. Sıcaktan hepsi mayışmış vaziyette. Sabah bir tane köpek gördüm yine. Aşkım sizin evin balkonun altında yazık.
Su verdin mi yine?
Su verdim tabii. Cıp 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 içti. Geldi yanıma böyle. Ha. Ya sen yine sen yine Allah seni kahretmeye. Sizin niye bir gö sizin gözünüz niye kapalı?
Güzeller.
Anam anam anam. <laughs> Vallahi yemin ediyorum sıfatı kalbinden güzel. Yok kalbi sıfatından güzel diyecektim. Bunun adı ne aşkım?
Kontes.
Kontes mi?
Erhan amcaların köpeği bu.
Ee,
Kontes.
Kontes.
Ne haber?
Kontelanto. Bakayım sıfatına senin.
Gelmiyor.
Bu da yazık. Sıkılmış sıcaktan bunalmış.
Yazık, ne yapsın?
Akşamüstü oldu mu bütün hayvanlar kendini sokağa atıyor aşkım, onu fark ettim.
Evet.
Allah'ım diyor güneş gitti diyorlar.
Serinlik arıyorlar. Öyle.
Evet aşkım artık burada. O zaman videoyu yavaştan durduruyorum.
Dur aşkım.
Sen de şöyle güzel bir kapanış cümlesi söylersin, yeter artık çektiğimiz bu kadar.
Ee, umarım bu videomuzu da çok beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda biraz daha büyümüş halimle görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.